15 Aralık 1900'de İskoçya'ya giden bir buhar gemisi Flannan Adaları'nda faaliyet göstermesi gereken bir deniz fenerinin iyi çalışmadığını fark etti. Kurul hemen, ne olduğunu anlamak için uzak İskoç adasına bir yardım gemisi gönderdi. Oraya vardıklarında, deniz fenerinde çalışması gereken 3 adamı bulmayı bekliyorlardı. Ancak adanın hiçbir yerinde bulamadılar. Gizem başından beri rahatsız ediciydi. Deniz fenerinin bayrak direğinde bayrak yoktu. Deniz fenerinin malzeme kutularından hiçbiri, olması gerektiği gibi yeniden stoklamak için iskelede bırakılmamıştı. İçeriği detaylı aradıklarında, yatakların içinde çarşafların toplanmamış ve saatin durmuş olduğunu gördüler. Temizlenmiş ve yeniden doldurulmuş ancak içeride zararsız bir şekilde duran lambaları da buldular. Ortadan kaybolan bekçiler, nereye gitmişse lambaları da yanlarına almayı düşünmemişlerdi. Üç bekçinin hiçbir izi hiç bulunamadı.